Herkese merhaba arkadaşlar. Ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin yirmi bir tayfa için çalışmalar resmen başlamış bulunmaktadır. Seri bir şekilde T Y T, A Y T, matematik ve geometri konu anlatımı, eski nesil sorular ve yeni nesil sorular olmak üzere her konu için ayrı ayrı bu çalışmayı yapacağım ve P D F'lerini sizlere ücretsiz bir şekilde sunacağım. Bu seneki P D F'ler biraz daha düzenli olacak çünkü kendim kitap şeklinde yazmayı düşünüyorum ve bunu size ücretsiz olarak sunmayı düşünüyorum. Tabii her videonun altında P D F'e ulaşabileceksiniz. Örnek P D F'i şu anda gösteriyorum size. Buradan inceleyebilirsiniz. Aşağıda linkini koyuyorum. Oradan da indirip diğer konular için de bu şekilde yapacağımı görebilirsiniz. Peki bu P D F'lerde ne olacak? Çok geniş bir şekilde konu anlatımı tek video olarak gelecek veya çok uzun bir konu olursa mesela fonksiyonları iki parçaya ayırırım. Konu anlatımı iki parça şeklinde gelir. T Y T'si, A Y T'si ayrı. Ama kafamda şu var. Her bir konu anlatımı tek bir video olarak gelecek. Ondan sonra kaya sorular dediğimiz eski nesil sorular ve konuyu pekiştirmeniz için, yani her bir tanımı, terimi, kazanımı öğrenebilmeniz için çok geniş bir şekilde eski nesil soruları inceleyeceğimiz bir video olacak. Bunun peşinde de elit sorular dediğim yeni nesil sorular olacak. Arkadaşlar bu soruların hepsini ben yazdım. P D F'ini de gösteriyorum zaten şu anda. Çok detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aşağıda linklerde de var. Zaten bu yaptığım yöntem matematik nasıl çalışılırın da yöntemidir. Bunu da şu üstte bırakıyorum veya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da rehberlik kanalımdaki o videoya ulaşabilirsiniz. Matematik nasıl çalışır? Evet arkadaşlar, bir tane de rehberlik kanalım var. Geçen sene orayla pek fazla ilgilenememiştim. Video çekmekten, ders videosu çekmekten. Bu sene oraya da video atacağım. Bol bol video atacağım. Hatta haftada üç dört sizin sorularınıza cevap vermeye çalışacağım oradan. Onu da takip edebilirsiniz. Bir de Laptü Matematik Akademi kanalı bu. Bir de Laptü Matematik Lise kanalı var. Orada lise müfredatına veya sınavlara hazırlamak için buradan farklı videolar mevcuttur. Orayı da inceleyebilirsiniz diyorum. Tabii bunların dışında bir dünya çalışma olacaktır. Bunların duyurularını size yapacağım. Geçen seneden kalan videolar hala geçerliliğini korumaktadır. Kazanım kavrama testleri var. Tekrar testler var ve E B A'nın yayınladığı denemeler de mevcuttur. O G M materyal videoları da Laptü Matematik liste sayfasındadır. Oradan da onları takip edebilirsiniz. Bu videolar geçen seneki arkadaşların işine yaradığı olarak düşünüyorum. Umarım öyledir. Bana geri dönüşler bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür eden çok fazla arkadaşım var. Asıl ben teşekkür ediyorum. Bana vaktinizi ayırdınız ve beni dinlediğiniz için. iki bin yirmi bir tayfa için çok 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 fazla çalışmalarım olacaktır ve bunların hepsi ücretsiz bir şekilde sizlere yayınlanacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. iki bin yirmi bir tayfa kafanızı hiçbir şeye takmayın diyorum. Zaten rehberlik kanalımda da çok fazla açıklama yapacağım. Önümüzdeki süreç hakkında siz çalışmalarınızı artık yavaştan başlayın. Başlamayan arkadaşlar varsa, başlayanlar varsa hiç durmadan devam etsinler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.